Sıktı kurşunu. He?
kırk sekiz yüz on altı Yıldırım Beyazıt Seymen Sokak numara altmış dört civarı dört yüz elli bir şahıs.
Çek ayağını. Ayağını çek.
Kafana sıksalardı da.
Seyfullah, Nazmi'yi arayalım.
Kim, kim arayacak?
Daha yeni geldim.
Öne mi geçeyim? Abi havasız kalıyorum vallahi ben.
Hava aldı zaten.
Kafama depik yedim vallahi havasız kalıyorum. Alkolüm yok.
Otur, kapı açık duracak, otur lan.
Hadi sen de. Hadi gel. Gel Gülhan abla gel.
Evet tamam. Abla sen yok abla sen evine sen bir şey yok.
Ya gel Gülhan adama sıkıntı vermeyin. Adam oturuyor ya. Sıkıntı vermeyin adama.
Oturuyor havasını alıyor. Siz evinize geçin.
Çok şeyse ambulansla hastaneye gönderemez miyiz?
Bak yapacağınız şey yok.
Komiserim adam.
Tamam.
Hangi, kim gezdiriyor Kaç git gidiyorum.
Abi o zaman gezdiriyor seni.
Konuşma. Konuşma gidiyorum.
Savaşın orada tıraş oluyormuş. Olsan da o da eve bırakayım diye.
He, ondan sonra çevre
Gezdirdiğim Savaşın oradan
Otur yanına geç oraya. Suçun ne nedir? Bir dahil kadar. Geç otur.
Sen evine git.
Geç otur.
Evet babası biliyorum.
Geç otur konuşma.
Biz zaten sizi yatıştırmaya çalışıyoruz. Hadi evine git sen.